Ne?
Taksiye binmiştik, ona bir hikayem var, onu anlatayım bari ben.
Her yerde anlattın mı yoksa?
Yok hayatta, ilk defa burada anlatıyorum.
Ne bileyim bir hikayem var onu anlatayım diyorsun.
Yok vallahi ben ayakta da anlatmayayım, oturarak sakin sakin anlatayım mikrofon.
Burada anlat abi, burada.
Baba vallahi yok öyle değil. Ya bizde şimdi şey vardır ya, e, yabancı gibi şey, sen çok Alman'a benzersin, İtalyan'a benziyorsun falan deyince sevinirler ya, bizde öyle hastalıklı bir şey var. Ben taksiye bindim bir gün. Nedendir taksiye bindiysem işte.
Fakirlikten.
Kısa bir mesafe gideceğim. Bindim taksiye. Birden öyle turist taklidi yapmak geldi içinden. Böyle biner binmez hayırlı işler efendim dedim. Aa adam aa dedi yabancı. Şimdi bizde yabancı olduğumuz zaman yüksek sesle konuşma ve cümleyi böyle uzun uzun kurma vardır ya. Nasılsın, iyi misin falan diye. Baba o tribe girdi. Oturduk böyle yan yana. Yabancı mı dedi. Evet dedi. Şimdi yabancı da ben şimdi tipim itibariyle Alman tabii olamayacağıma göre hani Türkler İtalyanlara benzer diye bir şey var ya, onu bir yaşayayım dedim. İtalyan düşünüyorum şimdi sorarsa söylerim diyerekten. Güzel kendimi böyle İtalyan yaptım, Akdeniz havasına soktum kendimi. Devam ediyoruz. Yabancı mı dedi? Evet dedim. Bekliyorum şimdi İtalyan dedi, İtalyanla ilgili bir şey soracak diye. Böyle durdu durdu. İran dedi. <laughs> Ben de ağzına gayri dedim. Ne münasebet diye sen çıktı. Tam kendimi Akdeniz havasına sokmuşum. Neyse devam ediyor yolculuk. Şimdi İtalyanım dedim ki hani ola ki İngilizce falan bilir, çok da fazla muhabbet etmeyelim ama İtalyanca bilme ihtimali az diyerekten ona güveniyorum. Yolculuk devam ediyor. Şimdi amca da eğlenceli bir tip, böyle kısa boylu, ufak. Kenan'dan biraz kısa, çok az ama. Ya İtalyanım dedim, sustum şimdi. Bizde de öyle konuşma isteği vardır ya yabancılarla. Bir de bizim dilimizi anlamayınca insanları gerzek zannediyoruz ya biz böyle ha İtalyan ha vay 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 falan. <laughs> Baba böyle hafiften aşağılıyor beni, yol devam etti falan. Sigara içebilir miyim dedim, camı açabilir miyim falan diyorum. Yok açma dedi, hastayım ben. Baba çok rahat konuşuyor İtalyancayı. <laughs> Açma hastayım ben dedi falan. Ben de baktım makaradan İtalyanım, sorduğum sorulara bak. Diyorum ki araba kendinizin mi yoksa şoföre mi veriyorsunuz dedim. Baba hiç bozmuyor, devam ediyor. Yo yo benim kendimin, sabah oğlan çıkıyor akşam ben çıkıyorum diye. <laughs> İtalyanca devam ediyor konuşmaya. Neyse <laughs> gideceğimiz yere geldik. Durdum ben, indim. Neyse parası verdim. Buyurun efendim dedim, İtalyanım hala. İndim arabadan. Çok çok hayırlı işler, ayrıca çok geçmiş olsun dedim. Ulan İtalyan ama delikanlı adammışsın dedi. <laughs> Haydi eyvallah.